Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Bu sıcak yaz günlerinde daha fazla sözü uzatmıyorum. Şekil bir yarı çember. Verilenlere göre bu yarı çemberin çapı nedir diyoruz. Çözümden önce arkadaşlar henüz kanalımıza abone olmamışsanız abone olursanız çok seviniriz ve videonun sonunda bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Evet, hemen çözüme geçelim. Öncelikle köşeleri bir isimlendirelim. A, B, C ve D olsun bunlar. Ve yarı çemberin merkezine de O diyelim arkadaşlar. Burası da O olsun. Şimdi OC'yi çiziyorum öncelikle. Şöyle OC'yi nokta nokta çizelim. Burada bir şey görmenizi istiyorum ve OD'yi aynı şekilde arkadaşlar çiziyorum. Şöyle. Bunu çizdikten sonra arkadaşlar bakın burada iki eş üçgen elde edeceğiz. Çünkü CD ve BC uzunluklarının 15'e 15 olduğunu biliyoruz. Bunlar da arkadaşlar yarı çapları oldukları için bakın burada iki eş üçgen elde ettik. Hangi üçgenler onlar? O, B, C üçgeni ile burasını niye çizdik? Şöyle siliyorum. Arkadaşlar hangi üçgen eştir? OCD üçgeni. OCD üçgenleri eştir arkadaşlar. Sebebi ise bunların yarıçap olduğunu görüyoruz. Yani bu ikizkenar üçgenlerin yan kenar uzunluklarının aynı olduğunu görüyoruz. Ve taban uzunluklarının da aynı olduğunu görüyoruz. 15, 15. Dolayısıyla bunlar eş üçgenlerdir arkadaşlar. Ve ikizkenarda oldukları için buradaki açılar da aynıdır. Yani buna alfa dersem burası da alfa olacaktır. Burası da alfa ve burası da alfa olacaktır. Tamam. Şimdi şurada öncelikle şunu görmemiz gerekiyordu. Yani OC bir açı ortay. Güzel. Şimdi geri kalanı aslında şöyle temizleyebiliriz. Şuraları temizleyelim. Evet, temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle şunlarla da fazla işimiz yok bizim. Tamam. Evet. Şimdi ne yapıyoruz peki? Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. DB'yi çiziyoruz şimdi de. DB'yi çizelim. Şöyle DB'yi çizelim. Burada arkadaşlar OC ile DB'nin kesişim noktasına mesela N diyelim. Şimdi DBC üçgeni bir ikizkenar üçgen olduğunu görebiliyoruz. Kenar uzunlukları aynı. 15'e 15. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şunlar aynı. Tamam. Ve arkadaşlar OC veya CN arkadaşlar burada açıortay. Bu demektir ki ikizkenar üçgende açıortay çizersem ben tabana ne olacaktır bu? Aynı zamanda yükseklik olacaktır. Yani şurası 90 derece olacaktır. Ve aynı zamanda ne olacaktır? Bu uzunluklar birbirine eşit olacaktır. Çünkü aynı zamanda kenar ortay olacaktır. İkizkenar üçgenin özelliğinden. Güzel. Bunu da yakaladık. Güzel. O halde arkadaşlar ON tabanı ve ON uzunluğu bir orta tabandır. Hangi üçgende? ABD tabanında orta tabandır. Çünkü bunlar arkadaşlar R ve R idi gördüğünüz gibi. Ve DN uzunluğu ile NB uzunluğu da eşit olduğuna göre demek ki ON bir orta taban olur. O halde burası tabanın yarısı yani 7 bölü 2'dir arkadaşlar. Şuraya yazalım. ON uzunluğu 7 bölü 2 olacaktır. Tamam. Peki CN uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? CO R olduğuna göre burası da R eksi 7 bölü 2 olur. Güzel. Şimdi burada arkadaşlar iki tane dik üçgen elde ettim ben. Aslında daha fazla vardı. Yani benim kullanacağım temelde iki tane üçgen elde ettik. Şöyle başka bir kaleme geçelim. Mesela kırmızı ile yazalım. Şuradaki üçgeni görüyor muyuz? Şuradaki üçgen arkadaşlar, yani OBN üçgeninde eğer Pisagor bağıntısı kullanırsak BN uzunluğunu R cinsinden yazabiliriz. BN'nin karesi eşittir hipotenüsün karesi eksi diğer dik kenar olacaktır. Yani R kare eksi 7 bölü 2'nin karesi olur. Peki burada başka bir dik üçgen daha var. Şunu da yatay çizgilerle gösterelim şöyle. Arkadaşlar bu da bir dik üçgen, yani NBC üçgende bir dik üçgen. Burada da aynı şekilde BN'nin uzunluğunu R cinsinden yazabiliriz. O da 15'in karesi eksi, yani hipotenüsün karesi eksi diğer dik kenarın karesi olacaktır. R eksi 7 bölü 2'nin karesi olur arkadaşlar. Güzel. Bu ikisi birbirinin aynısı olduğu için sağ taraflarda birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla burada bir denklem elde ederiz. O halde yazalım. Şimdi R kare eksi 7 bölü 2'nin karesi eşittir 15'in karesi eksi R eksi 7 bölü 2'nin karesi. Bunları açalım. R kare eksi 49 bölü 4 eşittir 15'in karesi 225 eksi, bunu açalım. Şimdi parantezi yazalım yine. R kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani 7 bölü 2 R çarpı 2 sadece 7R kalır. Ve sonuncu terimin karesi dolayısıyla artı 49 bölü 4 olur. Devam edelim. R kare eksi 49 bölü 4 Eşittir 225. Burada parantezi açarsak arkadaşlar eksi r kare artı 7r eksi 49 bölü 4 olur. Sadeleşme yapabiliriz çünkü burada 49 bölü 4'ler birbirini götürecektir. Tamam. Ve buradan arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem elde edeceğiz. Eksi r kareyi karşı tarafa alırsam bir r kare de burada vardı. 2r kare oldu. Artı 7r eksi 7r oldu sol tarafta. Ve 225'te eksi 225 oldu. Eşittir 0. Eğer bunu çarpanlara ayırarak çözerseniz arkadaşlar şöyle şurada burasını 2R'ye R şeklinde ayırmanız gerekiyor. Burada da arkadaşlar belki göremeyebilirsiniz ama hızlı geçiyorum burasını arkadaşlar. 25'e 9 olacaktır. Bir tanesi negatif olmak zorunda arkadaşlar. Şu büyük olan eksi 7R olduğu için büyük olan sayı burada görünüyor. Hemen bir deneyelim isterseniz. 2R ile 9'u çarparsak arkadaşlar, yani şöyle çarpaz çarparsanız buradan 18R gelecektir. R ile eksi 25'i çarparsanız eksi 25R gelir. Dolayısıyla toplarsanız da eksi 7R olacaktır. Tamam, güzel. Ama bunları çarpım şeklinde yazarsanız 2R eksi 25 çarpı R artı 9 olur. Eşittir 0'dan 2R eşittir 25. Yani 2R eksi 25 eşittir 0'dan 2R eşittir 25 veya R eşittir eksi 9 gelecektir arkadaşlar. R eşittir eksi 9 olamaz çünkü bu bir uzunluk, dolayısıyla negatif olamayacaktır. Yani 2R eşittir 25. Ben zaten 2R'yi arıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla AB uzunluğu ne olacaktır? 25 birim olacaktır. Ve çözümümüzü de bulmuş olduk. Evet, umarım sorumuzu beğenmişizdir. Çözümümüzü beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.